Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Zenginliği sağlamak için ilk olarak tutumlu olmak bilinmelidir. Zengin kalmak için de kanaatkar olmak gereklidir. İnsan karakteri ve davranışları ile bir bütündür. Maddi anlamda zengin olmak için önce maneviyatınızın da güçlü olması gerekir. Allah dilediğine dilediği rızkı verir. Dilediğine merhametini ihsan eder. Bunlara layık olmak ve bunları hak etmek de biz kulların görevidir. Zenginlik elbette her insan için önemlidir. Hem kendi yaşamını idame ettirebilmesi için hem de gelecekte çocuklarına ve torunlarına rahat bir yaşam sunabilmesi için gereklidir. Rahat bir zenginlik her zaman her insan için çok da faydalı olmayabilir. Bu nedenle zenginlik dualarını ve zenginlik esmalarını okumadan evvel ilk olarak manevi dünyanızı zenginleştirerek işe başlamanız gerekir. Bu işlemi tamamladığınızda, iradenizi kuvvetlendirdiğinizde zenginlik için dualar ve esmalar okumaya başlayabilirsiniz. İlk olarak az yemek yemelisiniz. Nefis terbiyesinde en önemli koşullardan ilki budur. Nefis terbiye olmadan zenginlik gelmez. Hatta nefsinizi terbiye edebilmek için belli bir dönem oruç tutabilirsiniz. Orucunuzu bol ve lezzetli yemekler ile açmak yerine daha mütevazi sofralar kullanabilirsiniz. Aynı zamanda sadece yemek ile değil, zararlı alışkanlıklarınızı da terk ederek nefsinizi güçlendirebilirsiniz. Örneğin kendinizi haramdan uzak durmak gibi kaçınmalarda bulunabilirsiniz. Az uyuyun. Uyku vücudu hantallaştırır. Dolayısıyla çoğu yorgunluk hissi verir ve sizleri çalışmaktan alıkoyar. Dinimizde çalışmak da bir ibadettir. Çalışmadan zenginlik de olmaz, başarı da olmaz. Bu nedenle az uyuyarak sadece vücudunuza gereken kadar dinlenin. Kalan vaktinizde sürekli bir şeylerle uğraşın. Allah boş duran kulunu sevmez. Son olarak az konuşun. Az konuşmak önemlidir. Zira insanların dilinden çıkanla gönlünden gelen her zaman bir olmaz. Dolayısıyla çok düşünün, az konuşun. Kendinizi buna zorlayın. Belli bir süre sonra bu alışkanlık haline gelecektir zaten. Yalansız konuşun. Dilinizi yalandan ve başka insanların zararına olacak her türlü kötü kelamdan uzak tutun. Bunları sağladığınızda zaten yüksek oranda nefsinizi terbiye etmiş olacaksınız. Farkındaysanız Allah'ın zengin kullarının birçoğunun özelliği budur. Az konuşur, az uyur, az yer fakat fazla düşünür. Fazla çalışır ve fazla üretir. Bu özellikleri kendinizde barındırdıktan sonra dilediğiniz duayı edebilirsiniz. Zira siz elinizden gelen çabayı harcamış olacaksınız. Bu aşamadan sonra Allah ile yakınlaşmalı, ibadetlerinizi sıklaştırmalısınız. Bunu yaparken zenginlik için dilediklerinizi de sizlerle paylaşacağımız dualar ile taçlandırabilirsiniz.
Zenginlik duaları. Zenginlik dualarının büyük bir kısmının içerisinde Esmaül Hüsnalar bulunmaktadır. Allah'ın isimleri son derece faziletli ve mucizevi isimlerdir. Bu doksan dokuz ismin her birinin kendisine has fakat fazlaca sıkıntıyı savacak özellikleri bulunur. Bu nedenle yalnızca zenginlik amacıyla sizlere vereceğimiz esmaları değil, tüm esmaları bilmeli ve günlük hayatınızda da kullanmalısınız. İlk olarak sizlere zenginlik için okunacak bazı duaları anlatacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İnna ataynekel kevser. Fesalli lirabbike venhar. İnne şahinike hüvel ebter. Bir hafta süresince her gün bin defa bu söylediğimiz Kevser suresini okursanız Allahu Teala rızık kapılarınızı açar ve zenginleşmeye başlarsınız. Bir hafta boyunca sürekli olarak yapılması gereken bir tertip ile de zenginleşmeye başlayabilirsiniz. Bu tertip kısa ama öz, kolay ama etkili bir tertiptir. Bu nedenle dikkatle ve belirtildiği şekilde yapılmasında fayda görüyoruz. yedi gün boyunca günde üç defa elhamdülillah dedikten sonra yedi defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed demeli. Yani salavatı şerife getirmelisiniz. Ardından günde yedi defa besmelenizi çekerek şeklinde duanızı tamamlamalısınız. Bu duayı hakkıyla yerine getiren kimselerin Allahu Teala rızık kapılarını bir anda açar ve kişi aniden zenginleşmeye başlar. Zenginlik için Esmaül Hüsna, zenginliği sağlayabilmek için yapılabilecek bir diğer şey de Allah'ın o hikmetli, o kudretli isimlerini zikretmektir. Allah'ın isimleri gerçekten de birden fazla dilek için zikredilebilecek, birden fazla istek için el açılacak şekildedir. Fakat özelliği zenginliği sağlayabilmek için edilebilecek esmalar da bulunmaktadır. Bu esmaları şu şekilde sıralayabiliriz. Ya Gaynu Ya Muni esması namaz sonrasında bin kere zikredilirse fakirlik o eve uğramaz. Ya Rahim esması namaz sonrasında iki yüz yetmiş dokuz kere okunursa Rabbimiz o kimseye bolca rızık verir. Ya Zel Celali Vel İkram esmaları düzenli bir şekilde kalbinizden geçtiği kadar okunursa Rabbimiz rızık kapılarımızı açar ve zenginleşirsiniz. Ya Rezzaku, Ya Mukit esmaları da yine namazdan sonra zikredildiğinde zenginleşmeye kaynaklık eder. Ya Otufu, Ya Vehhab esmaları da zenginlik niyetiyle zikredilebilir. Ya İlahil, Ali Etir, Refi'yi, Celalü esması namaz sonrasında günde yirmi defa okunursa Rabbimiz rızık kapılarını açar ve zenginlik gelir. Ya Latifu, Ya Kerim esması Bismillahirrahmanirrahim şeklinde her gün dokuz defa okunursa kişinin rızkı bol olur, kazancı bereketli olur. Bu esmaların sayısı daha da arttırılabilir. Zira zenginlik ve bol rızık amacıyla okunan duaların çoğunda bu isimler geçmektedir. Esma zikretmenin en önemli yanı bunu sürekliliğe bindirmek, dilimizi buna alıştırmak ve zikretmeyi adet haline getirmektir. Kendinizi manevi anlamda terbiye ettikten sonra bu duaları ve bu esmaları okuyarak hayalinizi kurduğunuz o zenginliğe ulaşabilir. Kısa süre içerisinde mal ve mülk sahibi olabilirsiniz. Yeter ki ibadetten uzaklaşmayın, iradenize ve ahlaki değerlerimize sahip çıkın. Abdest ile gezmeyi, dua ile konuşmayı, her zaman güzel düşünmeyi kendinize adet edinin.
Karınca duası ile gelen bereket. Bilindiği üzere karınca duası bereket için okunmaktadır. Evinizin bereketini arttırmak amacıyla evinize karınca duası asabilirsiniz. Son alternatifiniz de pirinç tanesine bu duayı okumaktır. Karınca duasını beş adet pirincin üzerine okursanız evinizin bereketi bir anda artacaktır. Karınca duasının okunuşu. Allahümme ya Rabbi, Cebrail'e ve Mikail'e ve İsrafil'e ve Azrail'e ve İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e ve Münzibel Berekati ve Tevrati ve Zebürü vel İncil'i vel Furkan ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyil azim. La ilahe illaül melikül hakkul mübin Muhammed Resulullah'i sadikul vadil emin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Eselüke ya Rabbel Arşil Azimi en yerzükani rizkan helalen tayyiben birahmetike ya Erhamer Rahimin Yemlika, Mekseline, Mislina, Mernüş, Debernüş, Şezenüş, Kefetatayuş, Kıtmir. Karınca duasının anlamı. Ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in, İbrahim'in, İsmail'in, İshak ve Yakup'un Rabbi Allah'ım, ey bereketleri indiren, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı indiren Rabbim, güç ve kudret yalnızca büyük ve yüce olan Allah'a aittir. Apaçık hak ve yegane melik olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sözünde sadık ve emin olan Hazreti Muhammed Allah'ın elçisidir. Ey Rabbim, ey Rabbim, ey diri ve kayım olan, ey celal ve ikram sahibi, ey büyük azim olan arşın sahibi, senden beni helal ve hoş bir rızık ile rızıklandırmanı istiyorum. Senin rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi. Debernuş, Şezenüş, Kefeşe Tayyuş, Kıtmir, Yemniya, Mekselina, Mislina, Mernuş, Ashab-ı Keyf'in isimleri. Karınca duasının öyküsü. Hazreti Süleyman radıyallahu anh hayvanlar ile konuşabilmek gibi bir yeteneğe sahipti. Bu özelliği herkesce bilinmektedir. Bir gün bir kıtlık dönemi yaşanır. Eskiden böyle kıtlık dönemlerinde yağmur yağması amacıyla dua edilirdi. Filmlere bile konu olan bu yağmur duasını hep birlikte etmek isteyen topluluk ile birlikte Hazreti Süleyman da şehrin dışına doğru yola çıkar. Yolda bir tane karıncanın sırt üstü vaziyette yattığını, ayaklarını göğe doğru yükseltip çırpınarak dua ettiğini görür. Hazreti Süleyman karıncanın duasını duymak ister ve dinler. Karınca şunları söylemektedir. Allah'ım bizi sen var ettin ve senin rahmetin olmadan biz yaşayamayız. Ya bize su verirsin ya da bizi helak edersin. Emir, ferman senindir. Bu duayı duyan Hazreti Süleyman'ın radıyallahu anh gözleri yaşarır, duygulanır. Bu sırada Cebrail gelir ve ona karıncanın duasının kabul edildiğini müjdeler. Hazreti Süleyman radıyallahu anh bu haber üzerine iyice coşkunluk yaşar ve ağlamaya başlar. Bunun üzerine Hazreti Süleyman radıyallahu anh yanındaki topluluğa döner ve şu sözleri söyler. Dönün, siz başkasının duası ile sulanacaksınız. İşte bu hikmetli duanın hikayesi budur. Buradan kendi payımıza olan dersi de almayı ihmal etmemeliyiz.
Karınca duasının hikmetleri. Bereket duası olarak tanınan karınca duası asırlardan beri bereket amacıyla okunmaktadır. Hikayesinden de anlaşılacağı üzere bolluğu ve bereketi temsil eden bir duadır. Her kim bu duanın Arapça yazılı halini dükkanına, evine ya da bereketin bol olmasını istediği yere asarsa o kişinin kazancı bereketlenecek, elindeki her neyse bol bol yetecektir. Bir esnafsanız ve satılmayan mallarınız varsa bereket duasını satılmayan bu malların üzerine olacak şekilde yedi kez okursanız elinizde kalan bu mallar satılacaktır. Bereket duası dediğimiz için sadece maddi anlamda bir bereket anlamamalısınız. Aynı zamanda manevi dünyanızda da bolluk yaşamanıza neden olabilecek bir duadır. Belayı def eder, manevi dünyanızı aydınlatır. Karınca duasını okuyan kişi kendisine güvenli bir kimse olmasa bile dışarıdan özgüvenli durur. Her hali diğer insanlara güven teşkil eder. Aynı zamanda oldukça da saygıdeğer bir görüntü elde eder. Karınca duasını sürekli okuyan kişinin yüzü nurludur. Kim ile karşılaşırsa karşılaşsın, karşısındaki kişi ona ön yargılı olamaz. Her daim sempatik görünür. Bu duayı okuyan kişiyle kimse rekabet edemez. Bu kişiyle rekabetten kaçınırlar.